Boyalarımı yeme, boyalarımı yeme lan. Boyalarımı yeme. Boyalarımı yiyor. Çekil, boyalarımı yeme. Çekil. Bak bak, fırçamı aldı yine. Ya senin baban ressam. Bak boyamı götürdün bu sefer. Boyamı ver, boyamı ver. Bak. Boyamı ver. Allah, kurtardık boyayı. Bisküvitleri ye. Bir de çaydan iç. Orada yok çay. Çay nerede? Ha, çay buradaymış. Bir bisküvit, bir çay. Büyükşehir Belediyesi'nin atölyelerinde 5-6 sene kurs vermiştim. Ondan sonra oradan ayrıldım ve kendi atölyemi kurdum. Çeşitli semtlerde atölyem oldu. Ama geçen sene atölyeyi kapatmak mecburiyetinde kaldım. İlkokuldan çocuklar çıkar. Zaten ilkokul öğretmeni olduğum için çocukları da seviyorum. Arada onlarla bir konuşmamız olur. Bazen ellerine bir fırça veririm. Onlar da sevinir. Saksan türü bir karga geldi. Çevremde dolaşıyor. Bir şeyler arıyor. O sırada torun vardı. Toruna dedim ki ya bu aç veyahut da susuz. Evden dedim şey getir. Bir şeyler yemesi için bir de su getir. Su getirdi. İşte kraker türü bir şey getirdi. Onu koyduk. Fazla onlarla ilgilenmedi. Habire etrafımda dolaşıyor. Sırtıma çıkıyor. Başıma çıkıyor. Efendim tuvallerin üstüne çıkıyor ama şey ürkmüyordu o kadar. Hafif birazcık geri çekiliyor falan derken fırçamı aldı kaçtı. Ama öyle bir şey ki yani işte 20-30 falan adım gidiyor, fazla da uzaklaşmıyor. Sanki benimle oyun oynuyor. <laughs> Ondan sonra fırçayı aldım, tekrar geldi. İşte boyalarımı böyle kakalıyor falan. O boyalı kısımlar var oraya. Ben de diyorum ki boyalarıma dokunma, <laughs> boyalarıma dokunma falan derken bir kırmızı boyam vardı. 16 gitti. Kendi masanın üstüne çıktı, krakerlerden yiyor. Dedim ki bir de çay iç bari. Ya sanki beni anlarmış gibi <laughs> geldi bir de ben <laughs> bardaktan çayını da işte. 2-3 gün şeyi takip ettim, bekledim. Yani bayağı güzel arkadaşlık. Yani sadece etrafımda dolaşmayayım, sanki benimle bir de oyun oynuyor.